Sevgili arkadaşlar merhabalar. Trakya Dedektör'den Veysel Çalışkan. Arkadaşlar Desert Gold dedektörlerimiz stoklarımızda girmiş durumdadır. Kısadan şöyle bir paket içeriğine bakacağız. Paketin içinde neler var? Sevgili arkadaşlar bu şekilde yeni bir kutu tasarımıyla geliyor Desert Gold'larımız. Ve içini açtığımızda 9 inçlik bir Ultimate başlığı geliyor. Ufak başlığı bu şekilde yapmışlar arkadaşlar. Tabi bunu isteyen olursa yine beyaz kelebek şeklindeki olan başlıkla da verebiliriz. İsteyen olursa da bu şekilde Ultimate başlıkla verebiliriz arkadaşlar. Burada yine şarj edilebilir Vartar'ın bir şarj etmek için bir aparatı bulunuyor arkadaşlar. Burada cihazımızın ana gövdesi. Evet, Desert Gold 3 olarak çıkıyor arkadaşlar. Alt kısmında zaten pil yatağı var arkadaşlar. Basittir. Şu şekilde 4 tane 2200 miliamperlik şarjlı pilleri var arkadaşlar. Yine bu şekilde ön panel böyle. Ne değişiklik olmuş arkadaşlar onu söyleyelim. İşlemcisinde ufak bir değişiklik yapmış Detech firması. Normal diğer eski Desert Gold'lara göre biraz daha stabil çalışıyor arkadaşlar. Bir tık daha derinliği güzel. Akabinde diğer başlığına bakalım. Burada yine şaftı var. Hep aynı şaft. Diğer başlığımıza bakalım. Sevgili arkadaşlar, Desert Gold'larımız sınırlı sayıda getirdik. Şu an zaten çoğu gitmiştir. Elimizde sınırlı sayıda kaldı zaten. Evet arkadaşlar, 12x12 başlığımız var. Genelde bu başlıkla tercih ediliyor ve kullanan arkadaşlar genelde bu başlıkla arıyor. Ama şöyle söyleyeyim, Desert Gold 14 KZ'de çalıştığı için şu başlık obüllere karşı, ufak sıfır gruplarına karşı inanılmaz derecede hassas bir başlıktır arkadaşlar. Mutlaka denemenizi isterim bu başlıkla. Gerçekten çok güzel, verimli işler yapacağınıza inanıyorum. Sevgili arkadaşlar, Desert Gold'ları Trakya Dedektör Merkezi'nden temin edebilirsiniz ve Türkiye'de birçok bayi arkadaşımızla da ortak olarak çalışmaktayız. İsteyen arkadaşlarımız bizlere ulaşabilirler. Yani bölgelerinde varsa biz yönlendirebiliriz arkadaşlarımıza. Antalya olsun, Tokat olsun, İstanbul olsun, Ege bölgesinde olsun, İç Anadolu bölgesinde olsun, Malatya ve Adıyaman bölgesinde olsun.
O bölgelerde isteyen arkadaşlarımız varsa oradaki bayi arkadaşlarımızı da arayabilirler veya bizleri arayıp biz yönlendirebiliriz arkadaşlarımızı oraya. Fiyat konusunda 850 euro gibi bir satış fiyatı var arkadaşlar. Tabi iskonto yapıyoruz. İkramlarımız var. İlerleyen günlerde de Desert Gold'lar için Bluetooth kulaklık projemiz var arkadaşlar. Umarım bir ters durum olmazsa Bluetooth kulaklık getireceğiz Desert Gold'lar için. Tabi bu Bluetooth kulaklıklar aynı zamanda diğer dedektörlerde de kullanılacağına inanıyorum. Henüz daha şu an elimize geçmedi bu kulaklıklar. Yakın bir zamanda mutlaka gelecektir arkadaşlar. Dediğim gibi Desert Gold kendisini kanıtlamış. Çok başarılı bir dedektördür arkadaşlar. Alan arkadaşlarımız zaten Türkiye'de alan ve kullanan arkadaşlarımız çok memnundur. Bu zamana kadar şikayet gelmedi. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar.